Yumuduk Mutfak'tan hepinize tekrar merhabalar. Bugün çok mutluyum. Benim için çok güzel, çok mutlu bir gün. Çünkü iki bin abone oldum sayenizde. İlk günden bu yana destek olup takipte kalan, beğeni, yorum atan arkadaşlarıma çok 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 teşekkür ediyorum. Sayenizde bu mutluluğu yaşıyorum. Ve bunun şerefine de güzel bir çilekli pasta yapmak istedim. Siz de sevdiklerinize kutlamalarda bu güzel pastayı yapıp ikram edebilirsiniz. Malzeme listeme geçmek istiyorum. Öncelikle pandispanya malzemelerimi saymak istiyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker kullanacağız. Bir buçuk su bardağı elenmiş un. dört adet yumurta, fakat bunun bir tanesini pastacı kremasında kullanacağız. Bir kahve fincanı kaynamış sıcak su. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya şekeri. Kabartma tozunun kenarında çay kaşığının ucuyla şeker dengesini sabitlemek için çok az da tuz kullanacağız. Pastacı kreması malzemelerim için ise iki buçuk su bardağı süte ihtiyacımız olacak. dört yemek kaşığı toz şekeri, bir buçuk yemek kaşığı un, bir yemek kaşığından çok az fazla nişasta, dediğim gibi bir yumurtanın sarısını kullanıp çırpıp krem şanti ile güzel bir pastacı kreması hazırlayacağız. Diğer krem şantimizi ve bir kase çileğimizi çilek sosumuzla beraber süslemede kullanacağız. Şimdi bu güzel tarifi yapmaya birlikte başlıyoruz. Pandispanyamızı yapmaya başlıyoruz. üç adet yumurtamı bir karıştırma kabımın içerisine önce bir kırıyorum. Toz şekerimi ilave ediyorum ve mikserimle köpük köpük olana kadar bir dört beş dakika önce çırpacağım. Yumurtamı ve şekerimi biraz çırptıktan sonra böyle bir kahve fincanı kaynamışa yakın sıcak suyum vardı. Bir yandan azar azar ilave ederek bir yandan çırpma işlemini sürdürerek suyumu harcıma yedireceğim. Mikserle artık işimiz bitti. Bir tel çırpıcıyla devam ediyoruz. Elenmiş unumu böyle yavaş yavaş pandispanyama yedirmeye başlıyorum. Kabartma tozumu ve çay kaşığının ucuyla tuzumu ekliyorum. Vanilya şekerimi ekliyorum. Biraz daha çırpmaya devam ediyorum. Yağlanmış kabıma hafifçe yağlanmasına dikkat edin. Çok yağlarsanız kabarmasını engelliyor. Pandispanya harcımı boşaltıyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırında yaklaşık otuz ile otuz beş dakika arasında pandispanyamı pişmek üzere fırınıma veriyorum. Pandispanyamız pişerken biz de şimdi pastacı kremamızı hazırlamaya başlıyoruz. Toz şekerimi sütüme ilave ediyorum.
Nişastamı ve unumu ekliyorum. Bir tane yumurta sarısı ekliyorum. Bir çırpıcımla güzelce bunları hepsini birbirine yiyene kadar ateşe koymadan önce bir karıştırıyorum. Tenceremi ocağıma aldım. Pastacı kremamı karıştırma işlemini kesinlikle bırakmadan aynı muhallebi pişirir gibi koyulana kadar karıştırarak pişireceğim. Kremamı koyulana kadar güzelce pişirdim. Nişasta kokusu çıkması için de bir dakika baloncukları çıkmasını bekledim. Şimdi kabuk tutmaması için kenara alıp ara ara karıştırarak soğutacağım. Pandispanyam tam istediğim şekilde pişti. Şimdi kenara alıp soğutacağım. Kremamı güzelce soğuttum. Bir paket krem şantimi pastacı kremama ekleyip mikserimle içine güzelce çırparak yedireceğim. İpek gibi pastacı kremam hazır. Bunu şimdi kenarda soğumak üzere bekletiyorum ve krem şantimi çırpmaya başlıyorum. Krem şantimi de hazırlıyorum. Yarım su bardağından biraz fazla sütümü karıştırma kabıma önce bir boşaltıyorum. Bir paket krem şantimi kabıma boşaltıp şimdi bunları da koyulana kadar çırpacağım. Pandispanyamı böyle bir kesme tahtamın üzerine çıkardım. Tam ortadan büyükçe bir bıçakla ikiye kesiyorum. Tam ortadan iki eşit parçaya pandispanyamı böldüm. Taban kısmını servis tabağıma aldım. Sütümle biraz ıslatıyorum. Pastacı kremamızı yapıp soğutmuştuk. Ara katına bir spatula yardımıyla güzelce sürmeye başlıyorum. Pastacı kremamla bir katımı güzelce sıvadığım pandispanyamın üzerine çileklerimi böyle minik minik doğradım. Küçük küpler halinde. Bunları ara katına seriyorum. Çileklerimizi güzelce döşedikten sonra pastacı kremamdan biraz ayırdım. Onunla üzerini tekrar bir kat daha sıvayıp diğer katını ekleyeceğiz. Pastamın ikinci katını da yerleştirdikten sonra onu da böyle sütle hafifçe ıslatıyorum. Sütümle de ıslattıktan sonra yaş pastamı, krem şantimizi çırpmıştık. Bununla güzelce her tarafını kaplayarak tamamlıyorum. Krem şantimle pastamın üzerini komple kapattıktan sonra dolapta en az üç dört saat soğutup dış süslemesine geçeceğiz. Yumuduk Mutfak kutlama pastam artık sunuma servise hazır. Buzdolabında güzelce dondurduktan sonra üzerine çilek, antep fıstığı ve sosla süsledim. Dediğim gibi bugün sayenizde çok mutluyum ve gururluyum. İlk günden bu yana destek veren herkese çok teşekkür ediyorum ve bu güzel pastayı hepinize hediye ediyorum. Yumuduk Mutfak'ta takipte kalıp desteklerseniz çok mutlu olurum. Başka videolarda, başka lezzetlerde daha güzel günlere diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.